Merhaba, bugün oyunlar katman listesi yapıyoruz da burada bir milyar tane oyun var ee, ve neredeyse yarısından fazlasını bilmiyorum. Evet. <laughs> Ee, buralara ben kendim yazdım. Bağımlılık yapacak ya. on saat oynarım. İdare eder. Boş vakitlerimde oynarım. Sıkıcı ve çöp. Buradan bildiklerimi sıralayacağım. Şurada bir tane Mario oyunu var. Şimdi Mario oyunları genellikle güzel oluyor. Bu oyunu oynamadım ama biraz biliyorum, bir sürü evrenlerin karışık olduğu falan. Yani idare ederek koyarım ya. Öyle çok, hatta on saat oynarıma koyarım ben. Çünkü iyi bir oyun. Batman Arkham City, e, bu oyunu biliyorum, bir sürü kez izlemişimdir. Ve hiç yani on saat oynamam. O kadar değil. Ama boss fight'ları falan iyi. Yani ama yine ben bir on saat oynarıma koyarım. Çünkü bayağı grafikleri iyi, boss fight'lar falan filan. Bayağı benim gözümde iyi bir oyun. Star Wars Lego. Lego oyunları yani çok on saat oynayacak kadar iyi etmiyor. Ama boş vakitlerimle oynarım. Yani. Başka hiçbir yere koyamam. Çünkü biraz oynadıktan sonra biraz sıkıcılaştırıyorum. Öyle bir şey. Mario Odyssey abi, bu oyunu bağımlılık yapıcıya koyarım. Harbi diyorum, efsane. Boss fight'ları çok çok eğlenceli. O yüzden yani koymasam ayıp ederim. Mortal Kombat. Abi, Mortal Kombat'ı ben beş yaşımda oynadım. beş, altı, yedi de olabilir, bilmiyorum. Mortal Kombat X'i hiç oynamadım ama Mortal Kombat'ın kaçıncı oyunu bilmiyorum da sekiz ya da dokuzuncu oyununu oynadım diye hatırlıyorum. Yani çok fazla kan içeriyor gerçekten. O yüzden on saat oynarıma koyarım çünkü aşırı kan içeriyor abi. Öyle böyle değil yani. Bayağı şey. League of Legends, yanlış bugün bilmiyorum. Bu oyun bir tane maçı yarım saat sürüyor. Aşırı uzun sürüyor yani. Yani on saat hayatta oynamam. İdare ederek koyar mıyım bilmiyorum. Bir yandan sıkıyor çünkü yarım saat falan. Ee, şimdi <laughs> kızacaksınız bir sürü sıkıcıya falan. O yüzden yani boş vakitlerimde bir iki tur falan Sırada Fortnite var. Fortnite yine oynamadım. <laughs> Ben full mobil oyun oynuyorum genellikle. Bilgisayar oyun, oyun hatta hiç oynamadım lan ben bilgisayar oyunu. Fortnite aşırı güzel bir savaş oyunu abi ya. Yani şimdi e, hayatta bunu çöpe, sıkıcıya, boş vakitinden oynarım ya da idare ederek on saat oynarım ya da bağımlılık yapar. Ama bence bir bağımlılık yapar ya. Çok iyi oyun çünkü. Sırada tekrardan bir tane Lego oyunu var. Ee, Lego oyunlarının yani hepsini, hatta hepsini direkt boş vakitlerimle oyunlara koyabilirim. Çünkü bir yerden sonra sıkıyor abi. Şurada bir tane daha var. Aa, bu da Star Wars. Bunu da yani boş vakitlerimle oynarım. Çünkü öyle yani çok şey değiller. <laughs> Evet. Aha. Sırada babuş geldi, babuş. Minecraft. Abi bayılıyor. Aa, bu da bir yerden sonra sıkıyor. Söyleyeyim. Modlu oynamıyorsan, normal klasik Minecraft oynuyorsan çok sıkıyor. Ama bunu bir on saat oynarıma yerleştiririm. Çünkü neden? Aha, Roblox buldum lan. Evet, Roblox'u çok seviyorum. Bir sürü oyun var ama her şeyin kopyası çıkıyor. Yani bunu asla yaratıcı bir oyun çıkmasa, full simülatör oyunu var çünkü Roblox'ta. Parkurda falan filan sıkıyor. Hep aynı şeyi oynuyorsun çünkü. Bağımlılık yapmaz ama yani bir on saat oynarsın abi ya. Çünkü bir, bir yerden sonra sıkıyor. Sırada Undertale var. Bunu yani sıkıcıya koyamam. E, grafikleri kötü olduğu için koyardım. Boş vakitlerimde oynarım. Ama bence idare eder ya. Öyle kötü bir oyun. Sırada Cuphead. Abi şaka mı yapıyorsun? Bu oyun çöp çöp, rezil ya. Hiç sevmiyorum. Hem oyun aşırı zor olmasıyla kalmıyor. Hem de yani gereksiz. Boss fight'te çok çocuk falan, yani sıkıcının önünde giden abi. Hiç sevmiyorum ben. Yani çöp mü koysam? İki kişilik, hadi sıkıcıya koyarım. Çünkü sıkıcı basmaya abi. Uuu, Valorant. Tamam, Valorant güzel oyun. Ama Fortnite kadar değil abi. Ben Fortnite'deki karakterler çok güzel. Valorant'takiler de güzel ama ben Fortnite'ı bir tık daha çok seviyorum ya. Valorant şimdi idare ederek koysam linçlersiniz direkt beni yüzde yüz. Ama bağımlılık yapıcı da çok olduğunu sanmıyorum ya.
Ama Fortnite'la eşitti ya. Karakterleri çok iyi çünkü. Bazı kişilerin sinir olduğu oyun Fall Guys. Gerçekten sinir edici olduğunu herkes kabul eder ya. Çünkü oyun sinir. Kaybediyorsun habire. Çok zor. Ee, parkur oyunları. Bunu idare ederek koyardım ama çok tatlı karakterler için on saat oynarım. Ve de çok güzel parkur oyunu olduğu için abi bu da bağımlılık yapıcı ya. Yani çok güzel. Yani bir parkur oyununa göre çok tatlı şeyler var. Ben seviyorum. Ve son olarak da bildiklerimden Avengers'ın bir tane oyunu. Bu oyunda gerçekten bayağı bir güzel. Konusu çok garip. Garip bir tane Hulk'tır var. Yaşlı Hulk'tır, odur budur. Bu aslında sıkıcıya koyamam. Bunu boş vakitlerimde oynara koyardım. Ama grafikleri çok güzel. Boss fight'ları aşırı güzel. İdare eder. Ama idare etmez bence. Bu bir on saat oynatır. O zaman bugün videomuz bu kadar olsun. Katman listem benim buydu. Aslında altta bir milyar tane oyun var. Gerçekten bunları sıralamaya kadar kırk saatlik bir video olur. Hepsini bilmiyorum zaten. Bunların hiçbirini bilmiyorum. Bildiklerim belki vardır, görmemişimdir ama benim sıralamam bu. Yani bence hey, katılırsınız. Şu kapıda ya da League of falan filan bir şey de işte. Bunda katılmayabilirsiniz. Ama benim katman listem bu. Sonraki hatta bunu bir kaydedelim. Adı adı adı. Neyse boş ver oğlum, niye kaydediyoruz ya. O zaman hoşça kalın. Bay bay.